Sevgili Selin Ciğerci'den gelmiş. Hepsine baktım vallahi çok güzeller. Bunlar da el ağırlıkları. Selin'cim yolun açık olsun. Çok teşekkür ederim.
Bu kirpik değil. Onlar ayrı ırk. Bu başka bir ırk. O yüzden e, şapka gibi takacağım. Bekleyin, geliyorum. E, güzelliğe bak ya. Böyle iki tane geliyor. Birisi Kylie modeli, birisi Türkan Şoray gibi. Türkiye Cumhuriyeti'nde kirpik denince akla ben geliyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Kirpikle bu işe başladım. Böyle ikili geliyor kirpikler. Bu arada daha önce alıp hani ben takamıyorum senin gösterme şunu diyorsunuz ya. Siz daha önce aldığınız ki, kirpik o kirpik böyle alırsın. Bak kirpik yapıştı. Kaç saniyede taktım? Kaç saniyede taktım? Sizin o taktığınız kirpiklerden değil bu. Aynı kefeye koymayın. Gördünüz mü? Bu Kylie modeli. Gözü yukarıda tutuyor. Bir de öbürünü takayım isterseniz. Aynen daha mantıklı olur. Diğer modeli takayım. Yani bir kutunun içinde iki tane çıkıyor ya. elli kez tak bunu. Çıkardıktan sonra ama kutuya geri koy. Kirpiği çıkardıktan sonra buna geri koyun. Yatırın yatağına. İyi bakın ona. Öyle kenarları atarsan o kirpik çöp. elli kez tak ya. elli kez tak. Kaliteli bir şey bu. Böyle baktım. Şurası kısa. Şurası kısa. O zaman sol taraftakini çıkartıyorum. Güzelce kibar bir şekilde. Uçlarından birazcık keseceğim. Geliyorum, bekleyin. Daha önce kirpik takmadıysan sakın alma. Sakın. İstemiyorum almanı. Daha önce kirpik taktıysan bunu al. Doğal model. Tamam aşkım? Bak bu doğal. Bu rimel sürmüş efendim. Bunu benim gibi kirpik delileri alsın. Bize bu az bile bile gelebilir. Yani düşün. Kirpik sevenleri alsın. Bu arada bu kirpik sevenler kesin bunu alsın. İki tane var. yüz doksan sekiz T L. E, ekstra yoğun ve diğer yoğun da var. Onda, o da yüz on dört. Şimdi önce, e, önce bunu takayım ya. İlk kez kirpik alacaklar izlesin. Geliyorum. Evet, bu doğal olan ilk kez kirpik takacak olanlar, kirpiğe alışmak isteyenler. Bu arada bütün kirpik firmaları bana teşekkür etsin. Milyonlarca kadın kirpiğe alıştı. Bakın görüyor musunuz? Doğal model bu. Bu da benim gibi tepeleri sevenler. Gördün bak, bu Kylie modeli ortayı böyle yukarıya alıyor böyle. Gözü yüksek gösteriyor. Bir de kısadan uzuna var. Benim bunun içinde olan iki model geliyor bunun içinde. Ama ilk kez takacaklar da doğal olan havalı kutuyu.
Öyle yani. Şimdi ben bunu çıkartayım. Bir daha takmayacağım. Kenarda koyarım, bir daha göstereceğim zaman asla işim olmaz. <laughs> Kendi kirpiğimi evet ama mümkün değil takmam. Hiç takmam daha iyi. <laughs> Ama annem, birçok arkadaşım bunu seviyor. Bankada çalışan işte ne bileyim günlük hayatı. Bu benim için günlük. Hani bakkala giderken bile takabilirim ama kimisi de ay yok Selin bu bana fazla aman. Bakın ne kadar doğal bir kadınım ama kirpikte Everest'i seviyorum bunu. Bambaşka bir şey. Şu an yüzümde B B kremim var. Ee, ekstra pardon light sürdüm. Normalde medium sürüyorum. Nasıl kapattığını görün istedim ben. O yüzden sonra sileceğim ben bunu. Problem yok dışarı çıkarken. Efendim bugün Kleopatra ileyiz. Bu arada B B kremimi anlatmam artık gerek yok. Tüm Türkiye tanıyor. Şu an Kleopatra ile buluşuyoruz. Dün Nefertiti ile birlikteydik. Şeftali bu. Hafif bronz. Evet. Biraz alnımıza böyle gezdirelim. Ben bugün komple allık olarak kız silmeme gerek kalmayacak galiba dağıtınca. Ha? Değil mi? Gerçekten gerek yok. Buraları da sürüyoruz ya. Her yere sürüyorum işte ben. Siz renge bakın. Nerenize isterseniz sürün. İstersen göz kapağını bile sür. Anam güzel kadınım ben. Buraya bile sürerim yani. Bu ne ya? Vallahi becerdim dedim, nazar değdirdiniz. Düzeltirim ben şimdi onu. Böyle hafif pembiş pembiş. Öyle yani. Öpüyorum sizi. Kendi sitemin linkini bırakacağım. Kapıda ödemesi de var. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah Selin'cim bunlar tembellik, emeğine sağlık diyerek alırsınız. Helal olsun diyerek alırsınız. İnşallah öpüyorum. Link bıraktım. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün Pink Glam süreceğim yani hafif pembe olacak. Bugünkü rujum Pink Glam. Ah, kız becerdim. Linkini bırakacağım. Kapıda ödemesi de var. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah Selin'cim bunlar tembellik, emeğine sağlık diyerek alırsınız. Helal olsun diyerek alırsınız. İnşallah öpüyorum. Link bıraktım. Hoşçakalın. Bay bay. Yani daha heyecandan yırttım ki. <laughs> Ya açacağım şimdi de çok güzel bir elbise giyeceğim. Bakın şimdi bekleyin. Keşke yırtmadan önce çekseydim. Bu elbisenin adını Selin Ciğerci koyabilirsiniz. Yandan gizli fermuarlı. Hani e, şu an kendimi böyle Kim Kardashian gillerden gibi görüyorum. Muhteşem bir elbise, muhteşem bir kumaş. Muhteşem bir kumaş. Daha ne modeller var.
Bakar mısınız? Ay Allah'ım, dünyanın her yerine kabulüm şu an. Dünyanın her yerine. Hangi restorantına, hangi görüşme, ödül almaya, kız arkadaşımla Zorlu'da gezmeye, herhangi bir arkadaşıma oturmaya gitmeye, dünyanın her yerine kabulüm. Her yerine. Kraliyet ailesiyle görüşmeye, her yerine. Şu güzelliğe bak. Her kadının evinde bulunması gereken bir elbise. Yüzde bir milyon söylüyorum, bu kadar. Biraz isteyen yukarı çeker. Dışarı çekerken ben de çıkacağım. Gökhan kızar. Hadi öptüm. Bay bay.
Abi. Özden sonra zaten yapmadık onu. Ben Seyit Hoca zamanı çıktım. U yirmi oynadım. Ondan sonra Alper Hoca zamanında oynadım. Bir profesyonel olamadım. Oynadık abi.
Çok güzel olmadı mı ama?
Reklam filmi.
Hazır mıyız? Allıklarım yakında Avrupa'da. Evet, bu, bu arada bu story'im tüm yurt dışına e, sesleniyorum şu an. E, Selin Beauty ürünleri indirimde biliyorsunuz yurt dışından almak isteyenler için. Son iki gün kaldı. Geçen gün söylemiştim hatırlarsanız. E, kargolarımız vardır. Yani her yere gelebiliyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bazı takipçilerim var. Selin'cim böyle takıyoruz, makyajı sildik, hadi rimel yok bir şey. Bak bu arada bak. Bak kendi kendine çıkartacağım bak. Bak ne güzel çıkarttım, gördün mü? Makyajım da yok altında. Mis, bunu şimdi kutusuna koy. Bak burada rimel de sürmedim. Bak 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 hop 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 hop, gördün mü? Kirpiklerim de sapasağlam. Mis bebek. Şimdi ne yapıyorum? Bunları kutusuna koyuyorsunuz. Şu ürünlerimi hazırlayıp geliyorum. Cildim pırıl pırıl. Sadece kirpik vardı. Bunu hemen kutusuna, hemen kutusuna koyun. Geliyorum, bekleyin. Bana diyorlar Selin'cim ne bakımlı kadınsın. Ay, gören de sanki her gün ayrı bir şey sürüyorum. Sanki saatlerce burada bakım yapıyorum zanneder. Siz de diyorsunuz ay ne bakımlı kadın o, bayılıyorum. Sen niye değilsin? O kadın ne yapıyor da bakıyor kendine. En fazla ayda bir cilt bakımı yapıyor. Akşam yatarken kremini sürüyor. O kadar da üşenmeyin ya. Vallahi kızıyorum size. Benim B B'yi sürdünüz. Gün boyu bütün cildiniz nefes aldı değil mi? Mis bebek, cildiniz şahane halay çekti. Yüzünüz, gözenekleri kapatmadınız. Akşam sildin, hala e, cildin halay çekmeye devam ediyor. Bak şimdi bu arada serum e, seven çok fazla hanımefendi var.
Dur şuraya bir damla atayım daha fazla. Bu arada V-Lab'in bu serumu gerçekten çok güzel. Ee, yeni çıktı. Çıkmasına özeldi. yüz kırk dokuz T L. Normalde bu tarz içerikli serumlar çok daha pahalı. Haberiniz olsun. Ben de inanılmaz serum seviyorum. Serum seven hanımlar mutlaka kesinlikle bu C vitamini. Mesela neden kırışıyoruz? Nasıl bir toprağı sulamadığın zaman susuzken nemsiz kalır, kırış, kırışır. Serum da cildinin suyu gibi düşünün. Yani hani mutlaka kremlerimizi sürüyoruz ama serum bambaşka. Rüzgara bile çıktığın zaman o yüzüne rüzgar estiği zaman ah, rüzgar daha bir içinde hissediyorsun. Daha bir yüzünde hissediyorsun. O yüzden mutlaka serum kullanmak zorundayız. Böyle sokak lambası gibi hani buralardaki kuruluklar bilmem neler gayet güzel oluyor. Serumunu sürdün. Ondan sonra şahane, ben bunun üstüne yatarken madelepimi de az bir şey alıyorum. Az bir şey dedim, ben hep fazla alıyorum. Yüzüne sivilce olanlar madelepi hafta her gün değil de lütfen haftanın iki gününe falan, üç gününe falan şey yapsınlar. İkisini ben böyle karıştırırım. Ben buraya kadar sürüyorum bu arada. Haberiniz olsun. Bitti. Bu kadar. Bitti. Bu kadar. Kimle karşılaşsam ay Selin ne bakımlısın, bayılıyorum sana, ne bakım. Sanki ben burada böyle yüzüme buhar verdim de makinalarla cildimi temizledim de kan aldım da perepe yaptım da. Ben burada sizi gaza getirmeye çalışıyorum. Bakımlı kadının ne kadar güzel olduğunu şey yapıp sonra diyoruz ki kadın elli yaşında ama taş gibi. Mutlaka kendine bakmıştır. Mutlaka genlerden gelen bir şey vardır. Onu da kabul ediyorum ama biraz da sizin elinizde, nasıl kaderimiz bazen bizim elimizde. E bu da bizi yersen kilo alırsın, bakmazsan kırışırsın. Haksız mıyım? Saçına iyi bakarsan güzel olur, bakmazsan. Yani onun gibi bir şey düşünün yani bunu. Sen üç yüzle bas gaza ölmeyeceksin. üç yüzle mutlaka bir yere vurursun yani, ölürsün. Bu kader olmuyor yani. Herkes kendi kaderinin çizgisini kendi çiziyor bu dünyada. Mutlaka kader de ayrı, kısmet de ayrı ama bir insan... Ay konuya bak nereye getirdim. Ne bileyim, ne bileyim ben seviyorum yani kendine bakan kadını gördüğüm zaman yanmasam da bir kadın kendine böyle aynada bakarken, ruj sürerken, bir şey yaparken göreyim. Harikasınız falan diyesim geliyor rujunu tazelerken tuvalette falan görünce böyle. O yüzden seviyorum ben kendine bakan kadını. Hep bütün arkadaşlarım da kendine baktığı zaman mutlu oluyorum. Yani böyle elini temiz tutar, bir krem sürer. Hoşuma gidiyor yani, zevk alıyorum onu izlerken. Ki kocalarınız da sizi böyle bakımlı gördüğü zaman onların gözünde inan yeriniz değişiyor. Vallahi şöyle bir omuz düşük bilmem ne, parfüm kokulu falan. Bunlar güzel şeyler ya. Sen kadınsın ya. Herhalde kendine bakacaksın. Her neyse ben e, kendinize bakacağınızı düşünüyorum. E, biraz feyiz alın. Tabii değil mi? Her neyse şahane serumumuzu sürdük, modelimizi sürdük, kremimizi sürdük. Yatıyoruz. Mis gibi. Benim de Bir marka sahibesi olarak bir markadan memnunsam mutlaka diğer ürünlerine bakarım ve alırım. İşte önemli olan bu. Sen Madaleb'den memnunsan, yatmadan önce leke kremini de sürüyorsan, elli faktörden de diğerden memnunsan mutlaka bu C vitamini serumdan alırsın. Hepimiz öyle değil miyiz? Yani bir beyaz peynirden memnunuz. Gider onun kaşarını da alıyoruz, tulumunu da alıyoruz değil mi? Çünkü seviyoruz. Hemen gider sucuğundan memnunsan salamını alıyoruz. O yüzden bu kozmetikte de böyle. Vileb'in mesela muhteşem bir diş beyazlatıcı macunu var. Banyoda. Hiç söyledim mi? En fazla iki kere söylemişimdir. Ama insanlar o kadar memnun ki bana sürekli D M'lerde de atıyorlar. Ben de paylaşıyorum. Her neyse, açılışa özel bu güzel e, serumun fiyatını kaçırmayın. Birkaç gün sonra daha pahalı olacak. Haberiniz olsun. Şu an yüz kırk dokuz T L sanırım. üç gün sonra son storylerim yatacağım. üç gün sonra yüz doksan dokuz T L falan olacak. Haberiniz olsun. Şu an indirimde. Sabahleyin bu arada dörtlü set alanlara sesleniyorum. Çok fazla hanımefendi var. Sabah kalktın, elli faktörünü sürdün. Kolajen kremini sürdün. Sakın sürmeden çıkma. Kolajen çok önemli. Ama öncesinde yine istiyorsan yine sabah akşam kullanabilirsin. Cildini çok yağlandırmıyorsa eğer gündüz de sürebilirsin. Gece yatarken de sürebilirsin. Ama ben gece yatarken sürmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü bitmesi diye. Hele ki cildin güzelleşmişse zaten gece gündüz sürmene gerek bile yok. Yatarken de zaten biraz önce yaptım. Storylere link bırakıyorum. Kapıda ödemesi de var. E, haberiniz olsun. Sizi seviyorum. Lütfen cildinize bakın. elli yaşına da gelsiniz. Cildin parlaksa, leke yoksa şuralardan şöyle hafif bir gerdirirsin. Bitti. Bitti hayatım. Tamam. Hadi öpüyorum. Hadi Allah rahat. Sözüm yarım kaldı. Allah rahatlık versin. Dediğim gibi şahane böyle mis gibi gerdirirsin. Yeter ki leken olmasın. Bu arada Centella Asiatica içinde de kırışıklar için, e, kırışıklara iyi geliyor serum gibi. Diyeceksiniz ki serum, Selin sen de vallahi ne ama öyle aşkım. Öyle bakıyorsun ya, bir kere onun psikolojisi yeter. Anlatabiliyor muyum? Sen kendini salarsan ay onu ya onu da yapsan oluyor, bunu da yapsan oluyor dersen bitmiştir. Hayır efendim. Ben karışmayacağım. Ben dünyanın en güzel kadını olarak kalacağım. Her zaman kendinizi güzel motive ediyorsunuz. Psikoloji dünyanın en güzel şeyi. Su içmek dünyanın en güzel bakımı. Seni yoranlara hadi canım hadi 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 hadi, hadi, hadi sakın bir daha benimle konuşma. Sürekli derdini anlatan, sürekli problemli olan, sürekli bilmem ne yapan, bir kere borç ister, iki kere ister, üçüncü sakın bir daha görüşme, ne hali varsa görsün. Konu bak nereye gitti gene. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Link bırakıyorum. Kapıda ödemesi de var. Hı.
Biraz önce sana ne içirdim söylesene be. Söyle.
Kolajen.
Bak aferin. Zorla söyletmiyorum, yemin ediyorum. Kur'an çarpsın içirttim. Şahane bak. Kolajensiz asla uyumam. Gökhansız uyurum, kolajensiz uyumam. Hakikaten söylüyorum. Kolajen bizim hayattaki her şeyimiz. Kırışmak istemiyorsan, leken olmasını istemiyorsan içeriden kendimizi besliyoruz. Şahane kolajenimizi içiyoruz. Lütfen iyicene araştır. Onu istediğin markayı iç. İlla bu gösterdiğim markayı içmek zorunda değilsin.